Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben BayMaskeli. Bugün sizlerle beraber Farming Simulator 2025'teyiz arkadaşlar. Evet, odun kesimine girdik arkadaşlar. Kışa hazırlık yapıyoruz. Ya oğlum ne yapıyorsun sen ya? Allah senin gibi makinenin gibi. Yatırıp kessene ya. Lan muhtarın da hiç iyi makineleri yok ya. Hep bir alengirli var ya. Neyse. Yine kesiyor abi. İşimizi görsün yeter. Başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Evet, yeni bir seri, yeni bir bölüm. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan diyoruz ve Allah canını almasın. Videomuza giriyoruz arkadaşlar. Hızlı bir bölüm olacak arkadaşlar bu. Kışa hazırlık yapıyoruz. Büyük ihtimal biraz daha uzun odun keseceğim arkadaşlar. Yani videomuzda. Şimdi arkadaşlar hiç odun videosu atmadım diye baktım geçen gün. Yani YouTube'a da bir odun videosu atalım. Bir de bizden olsun. Bay Maskeli'nin farkı olsun bir de. Evet arkadaşlar, sizden tek istediğim kanalımı destekleyin ve Allah izin verirse YouTube biraz da görüntüleme gelirse hani YouTuber olmak hedefimiz. İnşallah sizin sayenizde yapacak bunu. Başaracak. Anam kameran ben dışarıdan görünüm sandım ben. Vallahi kamera sandım ana da. Neyse, araba araçtan inmiş. Öyle iniyormuş herhalde. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimal tahtaları yani kütükleri uzun kestik. O yüzden almayacak. Yine de bir deneyelim. Şöyle bir dışarıdan göstereyim. Şuna bir bak ya. Muhtar burayı... La oğlum ne oluyor? Kütük beni takip ediyor lan. Ağaç. Muhtar bu tarlayı yapacakmış arkadaşlar. Muhtarın tarlası olacakmış bu. Görev verdi bize. Büyük ihtimal 5-6 tane bırakırız arkadaşlar. Talaş yaparız hatta yarısını ya. En kötü talaş yaparız. Ya da tahta yaparız. Büyük ihtimal bir yer inşa ederiz diye düşünüyorum. Bir bağ evi yapasım var arkadaşlar. Bağ evi yapsak, inşa edilebilir bağ evleri var ya, onlardan yapsak iyi olur aslında. Şöyle ekim römorkumuz dolsun arkadaşlar, gidelim. Muhtar büyük ihtimal burayı tarla yapacak diye söyledi. Yine biz yaparız arkadaşlar buraya tarla da. Ama benim traktörler çeker mi bilmiyorum ama. Şimdi bir tane Massey Ferguson 188'lik var. John Deere var. Küçük John Deere'ler var. Ondan sonra bir de Tumosan, bir de Ford'umuz var arkadaşlar.
Yani toplam 4 tane motorumuz var. John Deere muhtarın zaten, benim değil. Benim iki tane motorum var arkadaşlar. Ford'un Massey Ferguson'um var. Geri kalanı muhtarın zaten. Tumosan'ı alacak arkadaşlar. Tumosan'ın kredisini bitirecek İnşallah. Çok az bir kredisi kaldı zaten. Tumosan benim olacak. Muhtara da John Deere'yi vereceğim. Hatta Ford'u üstüne veririm büyük ihtimal. Bunu vermem zaten. Massey'i vermem ya. Massey'den geçilmez arkadaşlar. Bir bakalım. İlerleyen bölümlerde ne olacak? Çok merak ediyorum. Merakla bekleyin siz de arkadaşlar. <clears throat> Biraz hastayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani ara hastalığı üşüdü yok ya. Herkes dikkat etsin. Hani bir de tam kış mevsimi yaklaşıyor iyice. Yani biraz daha dikkatli olmamız lazım. Yani Rabbim herkese hayırlı şey, ömürler nasip etsin de. Yani biraz da ahiretimize çalışmamız lazım. Bunda kısa bir şey olsun. Evet arkadaşlar, bu videoyu tahminen pazartesi mi? Pazar günü izleyeceksiniz. İnşallah gününüz iyi geçer. Allah nasip ederse. Yani videolarımı beğenirsiniz. Yani bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle odunlarımızı alalım. Oyunumuza dönelim arkadaşlar, artık yeter. Çok şey yapmayak. Ondan sonra iyi olmuyor. Neyse. Şimdi buraya büyük ihtimal tarla yaptıracak bize arkadaşlar. Daha belli olmaz o şimdi ne olduğunu, ne yapacak. Hiç belli olmaz. Şöyle bir dönelim abi hemen. Hı. Aldı mı? Tamam. Evet arkadaşlar, traktörlerimizden Ford'u rektefe yaptık. John Deere zaten muhtarınkinde John şeyi yaptık rektefe. Bir benim bu kaldı. Bunun da bir frenlerde sıkıntı var. Hani tutmayabilir, şey yapmayabilir. Sadece bu sıkıntım var. Onun dışında bir sıkıntımız yok. Tumosan zaten yine aldık Tumosan'ı. Kredisini ödüyor. Öyle arkadaşlar, durum öyle bakalım. Buradan da yolu geçiyormuş büyük ihtimalle. Burayı nasıl yapacak çok merak ediyorum ya. Daha şuralar hep gidecek arkadaşlar büyük ihtimal. O yüzden bir şeyler yapacak muhtar büyük ihtimal. İnşallah bize yaptırmaz abi. Biz yapamak, bizim işimiz gücümüz var. Yulaf ekecek, patates ekecek, pancar ekecek, daha bir sürü işimiz var.
Şu yulafı hallettikten sonra direkt sürüm yapacak arkadaşlar. Direkt pancara girmemiz lazım. Ya pancar ya patates arkadaşlar. İkisinden biri. Sılajımız yeterince kadar var arkadaşlar. İki kasa daha sılajımız var. Yani kullanmadık. Bir 24 ton mu? Aynen 24-25 ton da silomuz da var. O bize yeter. Kışı çıkartsın yeter arkadaşlar. Evet. Onun dışında sıkıntımız yok arkadaşlar Allah'ın izniyle. Bu odun işini de hallederik. Yulafa. Yulafımız var mı yok mu bilmiyorum da. At çiftliği daha kurmadım büyük ihtimalle. Daha kurulacak. Daha onunla çok işimiz var ya. Şu an hemen kurmadım at çiftliğini arkadaşlar da. Şimdi besin olmayınca atlar ne yapsın? Yemek olmayınca ne yapak değil mi? Ya o yönden düşünürseniz çok basit zaten. Bir şey alıyorsanız hani onun besini olmadan zaten onu aldığınızda bir şey yaramaz. Yani hazır çuval alsak hazır çuvaldan nereye kadar ama çok uğraştırır o bizi ya. Neyse şu odunu halledik de bundan sonra bakarız arkadaşlar. Şimdi bundan para kazanamayacağız zaten. Bu bölümde para kazanmamız biraz zor. Şimdi koyunlarımızın da yünü çıktı biraz. Çıktı da bir paket anca, bir palet hani bir palet anca. O bir palet de bize yetmez ya. Şimdi ineklerimizde de manda sütü var arkadaşlar. Aha haladı kestik ya. Allah canını almasın ya. Haladı iptal ettik büyük ihtimalle. Bir bakalım şimdi. İnşallah bağlar. Bağlamazsa büyük sıkıntı. Bu romaklarda arkadaşlar böyle sıkıntı oluyor. Bakayım. Basmam. Tamam. Bak. Diğerlerini almadı. Neyse. Yeter ya. Şimdilik yeter arkadaşlar bu. Evet. Gidelim o kasamızı da takalım abi. Bundan sonra keyfimize bakalım. Ha, iki tane daha Roma şey varmış la, kutumuz varmış. Arkadaşlar büyük ihtimal bunları ya talaş yapacak arkadaşlar ya da hani daha önce söylediğim gibi ya da kütük şey tahta halinde satacak arkadaşlar. İki türlü zaten, başka bir türlü yok bunun da. Ya İlla ki kullanırız ya ateş yakacak işte evde soba yakarık, şömine yakarık.
En kötü uğraşırız arkadaşlar. Bir şey yaparız yani. Neyse, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu dedikten sonra hadi bir gidelim abi. Yavaş yavaş hatta yola çıkmamız lazım bizim de. Fazla akşam olmadan. Akşam da olmuyor abi, saat 7. Arkadaşlar kasamızı taktık. Yavaş yavaş köyümüze doğru gidiyoruz. Sabahın daha kaçı biliyorsunuz mu? 7.30 falan. Buraya 6'da geldik. Hem 6'dan beri buradayız arkadaşlar. Bir iki saattir buradayız. Yorgunluk, bir kahvaltı yapak bir. O ne lan? Pembe kamyon mu oldu lan? Dua et kamyon doğurmadı la, bir bakamadık la, neyse. Evet arkadaşlar, neyse karnımızı doyururuz. Bundan sonra zaten bir yulaf ekmemiz lazım. Yulafa gireceğim ya. Yulaf video dışı büyük ihtimal yulaf ekeceğim. Sen geç abi. Yulaf ekeceğim, ondan sonra hani at çiftliği kuralım. At çiftliğinde hiç kurasım yok şu anda. Niye derseniz hani nakitim yok. Yani o kadar çok nakitim yok şu an. Bakalım ya. Biraz daha dursun gibime geliyor. Bu hayvanlar kimin bunu anlamadım. Muhtarın büyük ihtimal bura. Muhtarın evi de şura arkadaşlar. Bu yan taraf, sağ taraf. O da bizim oraya gelmiş. Şimdi burada muhtar hem iş veriyor arkadaşlar bize, hem de böyle alet edevatı veriyor. Yani hem de yardımcı oluyor. Bu çiftlik dedemizden kalma arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Burayı çekmez abi. Burada büyük ihtimal çekmeyecek. Sese bir bak ya. Var. Ama çok güzel motor. Ayrı bir motor ya bu ya. Traktör var ya, ayrı bir şey ya. Neyse, odunlarımızı sağ salim çiftliğimize getirdik ya arkadaşlar. Gerisi önemli değil vallahi diyorum. <clears throat> Boğazım da ağrıyor. Tam konuşmaya biraz zorlanıyorum. O yüzden bayağı bir sıkıntı çekiyorum şu an. Hayvanlara yiyecek verecektik arkadaşlar. O kaldı maalesef. Onu sonra yapacağım. Şimdi iki kasa, iki remork da dolu sılaj var içinde. Ya sılaca çok taktım ben ya bugün ya. <clears throat> Evet, iki romok silajımız var arkadaşlar. Şimdi orada da siloda da var. Kaç bin? 63 bin, 63 ton falan silajımız var ya. Yani gayet bir memnunuz silajımızdan. Bak koyunların şeyi günü çıkmış arkadaşlar. Şöyle bir istop edelim motorumuzu. Az daha gidelim. Tamam. Hatta geri takayım ya. Aynen. Niye söktüm ki ben? Dursun sen burada dur abi. Şunları bir çekelim. Bir Tümosan'ımıza göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir Tümosan'a göstereyim. Bu yiyecek tamam. Bunlar dolu zaten yiyecekleri. Şöyle bir bakın. Daha bir ay oldu alalı. Tekerler hep bembeyazladı arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Gösteremedik. Neyse. Sonra hallederiz onu da. Evet. Burada bayağı bir silajımız var. Daha silaj yok ya. Ah, bu da bizim muhtarımız arkadaşlar.